Sadece ödünç olarak.
Onun ölü adam düşüşünden indiğini görmüştünüz. Ama bugün Kik Patoski oradan yukarı çıkacak.
İmkansız.
Çok hız gerekir.
Ben popüler fikre katılıyorum.
Siz şüphelendikçe onun azmi artıyor.
Gunter, kendi adıma konuşabilirim. Şüpheleriniz azmimi arttırıyor.
Aynı şeyi 2 saniye önce söylememiş olsaydım çok daha iyi olmaz mıydı ha?
Ölü adam düşüşü.
Kendinizi hazırlayın millet. Tarih yazılmak üzere.
Ha, aşağı inerken çok daha iyi oluyordu.
Tarih sıkıcıdır.
Popüler fikre katılıyorum.
Neredeyse vardın Kik. Yapabilirsin. Bunu yapabilirsin. Yapabilirsin. Bunu yapamazsın. İşareti tutun Kik.
Açılış bu gece ve ben hala Şirin Midilli Pippa performansına yaklaşan birini göremiyorum bile.
Ben buna itiraz ediyorum. Bunun için Hamlet'i geri çevirdiğime inanamıyorum. Kendimden geçtim, tamam mı?
Bu muhteşemdi. Ve sen benim muhteşemliğime çok uygunsun. Tina bazen, bazen prenses, bazen de muhteşem. Ve tam da uygun ölçülerdesin. Ne diyorsun?
<laughs> Sen benim. Ah, Tanrım, bu iyiydi. Gerçekten o şeyi giymem imkansız. Teşekkür ederim ama kalsın.
Evet, işte şey için bilet parası topladık. Yine bazen buzda muhteşemlik. Şirin midilli Pippa için sabırsızlanıyorum. O çok şirin, çok midilli, çok Pippa olduğundan söz bile etmiyorum.
Bayanlar.
Merhaba Gunter. Bir gün benim kaslı Norveçlim olacak bir gün.
Muhteşemlik listesi yükleniyor.
Hey Kik, yaptığın gösterinin bir bölümünü yüklüyorum. <laughs>
Eksiklik bulundu. Yükleme reddedildi.
Aa, boş ver gitsin.
Hız lazım, güç lazım. Ölüm adam düşüşü için kemik testeresi lazım.
Hız mı lazım? Güç mü lazım? Bisikletinizin ölü bireylerin düştüğü yerden yukarı çıkması mı lazım?
Saçma reklam sloganları. Neden Kik'in ihtiyacı olan şeyler için reklam yaparlar ki?
Dirt Bike Mike'ın süpersonik bisiklet motoruna ihtiyacınız var. Muhteşemliğe doğru yükselin.
Gunter, bununla neler yapabileceğimi düşün.
Bunun hiçbir anlamı yok.
Sadece 25 tane özel üretim motor kaldı. Sadece 100 dolara yer çekimine karşı gelebilirsiniz.
100 dolar bulmam lazım. Hem de hemen.
Koklayın kızlar, 100 doların tatlı kokusu bu.
Brianna, 100 dolar ödünç alabilir miyim?
Asla olmaz.
Lütfen. Bu motor hep istediğim bir şeydi ve isteyeceğim. Ve bunu almanı...
10.
Sadece 10 motor kaldı lütfen. Bana borç ver. Geri ödeyeceğim. Faiziyle.
Yapma sakın Brianna. Ya geri ödemezse? O zaman asla şirin midilli Pippa'yı göremeyiz.
Evet, ayrıca Gunter'a sorar mısın hoşlandığı biri var mı?
6 tane kaldı.
Buz gösterisine 3 tane bilet almaya yetecek paramız var. Ama birazcık daha paramız olursa sahne arkasına giriş bileti de alabiliriz.
Bri, bunu yaparsan sahne arkası biletini alacağım. Söz veriyorum. Gözü kara yasaları üzerine yemin ederim. Gunter, anlat ona.
Gözü kara yasaları ölü adam dev kurallarının 33. maddesi gereği bir gözü kara aldığı borcu faiziyle ödemek zorunda.
Yap hadi Brianna, parayı ona ver, sahne arkası bileti. Gunter'ı seviyorum.
5.
Kik, bunu nasıl yapacaksın ki?
Sessiz ol Gunter. Gözü kararmış bir şekilde söz veriyorum.
Borç köpek balıklarına bulaşmamalısın. Onların ne kadar tehlikeli olabileceklerini gördüm ben.
Brianna köpek balığı değil.
4.
Dinle Kik, hayatını riske atan numaralar yaptığını gördüm ve asla pes etmedin. Borcu verirken buna güveniyorum ve cuma gecesi Tina bazen buzda muhteşemlik gösterisine kadar veriyorum.
3.
Söz veriyorum.
Yavaş çekimde söyle.
Söz veriyorum.
Tamam, anlaştık.
2.
Ama başaramazsan sonucuna katlanırsın.
Bir tane kaldı.
Ve şimdi...
Üzgünüm, ne diyordun?
Diyordum ki artık muhteşemliğime doğru yükselebilirim.
Okey. Buz gösterisi bu akşam. Paramı ve sahne arkası biletlerimi almaya geldim canım.
Henüz onları almadım. Motoru yeni aldım Bri. O kadar çok para kazanmak sorun olmayacaktır. Artık bende bu var. Ne? Bu gerçek motor değil. Bu sadece ses çıkartıyor. Bu ölü adam düşüşünden çıkarmaz beni.
Dev maymundan kurtulma konusunda bana iyi şanslar.
Numaranı unut. Paramı nasıl bulacaksın?
Merak etme Bri. Sana paranı ve giriş biletlerini bulacağım ve sadece biraz zamana ihtiyacım. Hey! Ne yapıyorsun?
Kemik testereni rehin alıyorum. Yoksa sonuçlarına katlanacağını unuttun mu?
Bunu yapamazsın.
Seni uyarmıştım Kik. Borç köpek balıkları deniz köpek balıklarının denizde değil de karada borca bulanmış şekilleri gibi.
Gunter, acilen nakit bulmamız gerekli.
Acil.
Araba yıkama.
Harika. Şimdi ne olacak? Hı?
Sizi meşhur yapacağım çocuklar. Buzun kralları olacaksınız.
Hayır. Bazen tenle buzda muhteşemlikte oynamayacağım.
Paramın tamamını el çimiçangaya yatırıyorum. Vay canına, Kik çok ileri gitmiş olmalı. Oo. Ama işin iyi yanı başka bir çimiçanga kazandı.
Beni kurtardığın için sağ ol ama cevabım hala hayır. Son kez söylüyorum, abuk sabuk gösterinde yer almayacağım. Kanter, acil nakit bulmam gerekiyor. Acil.
Kik Patoski deneyimi $100.
İlk Kik Patoski deneyimi ne oluyor?
Ölü adam düşüşü.
Güzel, bu deneyimi hep istemişim.
Sanırım herkes Kik Patoski deneyimini kaldıramıyor.
Bir dahaki sefere müşteri bayılmadan parayı alalım, tamam mı?
Ders alındı.
Hey, lütfen gösterime katılın. Her şeyi yaparım. İstediğiniz her şeyi.
Bu olmayacak.
Bütün giriş biletleri de.
Brianna, paranı getirdim.
Getireceğini biliyordum Kek. Sahne arkası biletleri alabildin mi? Gözü kara doları mı?
Brad papelleri kadar iyiler.
Bu borcu hiç vazgeçmediğin için sana verdim. Sözünü gerçekten tutacağını düşünmüştüm. Ama onun yerine Brad gibi oldu.
Evet, bana benzedi.
Brianna, seni üzdüğüm için üzgünüm.
Üzgünsün ha? Ha? Hayır. Üzgünden de ötesi. Kırık bir kalbe bakıyorsun.
Brie, ben...
Çık dışarı.
Ama Brie... Ah, bekle biraz. Kik Patoski iç çekmez. Brianna haklı. Ben pes etmem. Sonuçlarına katlansam bile ama zamanım kalmadı. Kemik testeresi gerekiyor.
O bisiklete çok iyi bak. Kik sözünü tutmamış olabilir ama biz sözümüzü tutacağız ve bisikletini kıracağız.
Hayır, bekleyin. Ha, parayı getireceğim, yemin ederim.
Aynı hikaye. Yakala onu. Geri gel çabuk.
Başaracağını biliyordum. Başardı.
Tarih mükemmelmiş.
Popüler olan fikre katılıyorum.
İşarete tutunmayı unutma.
Yapamam Gunter, fırlamam gerek.
Sözünü tutmayacağını biliyordum.
Abimin sözünü tutacağını söylemiştim size.
Bize katılacağını biliyordum.